Şimdi şöyle çıkalım hızlıca. Çıkalım çıkalım çıkalım. Oo, Tato'ya bakın lan. Oğlum bu ne güzellik ya. Ben nereye düştüm? Cennete mi? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Resident Evil yedi Village ile beraberiz. Evet arkadaşlar, hani bir iki haftadır az video atıyorum. Çok yine yoğun çalışıyorum arkadaşlar. İşten güçten vakit anca buluyorum. Öyle yani arkadaşlar. <laughs> Şimdi evet, tekrardan buradayız ve aa, bardak var lan. Bu ne? Bu ne? Hemen bakalım arkadaşlar bir saniye. Hop hop hop. Bunu inceleyince bir şey oluyor mu? Olmuyor. Tamam, bu değerli malzemeymiş. Yani ödül. Ha, kol. Açalım. Çevrilmiyor. Allah Allah. Devam edelim. Çekmece. Boş. Boş bir şey yok. Lan! Oğlum kırılıyormuş. Ne kadar güzel ya. Gidelim bakalım şöyle. Buralarda bir şey var mı? Aa. Aa. Ulan gene yanlışlıkla bir şey buldum ya. Hep bulut peşin yüzünden. Nereye gidiyoruz? E, gitmeyelim. Gitmeyelim. Önce şurayı bir araştıralım. Oğlum çıksana. Tabii ki kilitli. Madem kolayca açılabiliyor, niye açmıyorsun oğlum? Allah Allah. Neyse gidelim. Sanırım biz burayı yapmıştık geçen ya. Oğlum ben nasıl safım ya. O kadar unutmuşum ki. Allah. Tamam, şimdi hatırladım arkadaşlar. Biz burayı yaptık. Yani yaptığımızı hatırlıyorum arkadaşlar. Buraları falan her türlü hatırlıyorum. Ya yüzük. Bu ne? Bu da ben bulmuştum sanki bunu, değil mi? Aynen. Aa. Ne güzel. Tamam, güzel. Çıkalım. Ana. Vay anasını be. Burayı falan yapmıştım arkadaşlar. Hatırlıyorum ya. Kesinlikle hatırlıyorum. İlerle. Oğlum ilerlesene. Şimdi. Bakalım. Kimyasal sıvı güzel. Bir şey daha gördüm. Nerede loot falan var mı ki? Yok. Bu kapıyı gidelim açalım arkadaşlar. Burayı yapmıştık. Oyun kaydı olmamış. Tamam. Şimdi açtık, evet. Açalım. Barut güzel. Gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Of, silaha bak lan, çok iyi.
Where have they taken Rose?
Aa tamam tamam. Tamam. Şimdi hatırladım arkadaşlar.
Bir bakalım. Evet. Burada bir şeyler var. Kollu bacaklı böyle dörder üçer tane. Bunu hepimiz biliyoruz. Devam edelim. Aa, aa tamam Duke.
Oh, we meet again.
Duke? Why are you here?
Where there's coin to be made.
Vay Duke kardeş.
<clears throat> And have you found your daughter?
Ne kızı bulamadık vallahi, kızımızı bulamadık.
No.
Maalesef.
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not?
Oo.
Dimitrescu?
The very same. Why don't you take a look?
Vallahi.
Maybe you'll get lucky.
Denerim denerim, sen hiç canını sıkma.
And speaking of looking, care to make a purchase?
Alırım. Alırım hemen bakalım.
Well then, feel free to peruse.
Şöyle cephanelikten bakalım. Silahları yükseltelim mi? Bilmiyorum, gerek yok şu an. Malzemeler. Uzun şarjör değil mi bu, aynı? Başka öyle bir şey yok arkadaşlar. Şunu alabilirim. Pompalı mermisi değil mi bu? Hayır. Tamam, üretim var. Bak, bunu alabiliriz.
Pay me no mind.
Takım çantası. Ha, bunları satabiliyoruz. Kızılcamı satalım. Lemi. Oğlum silahı da satabiliyoruz. Ama bunu satarım olmaz. Bu bonus olarak gelmiş bize. Tamam, bunu satalım yeter. Evet.
This should be enough.
Tamam. Başka bir şey satmıyor ki sen kardeş. Bu ne ya? Sana. Tamam, yeterli bu kadar kardeşim. Gidiyorum ben.
Good day, then.
Şimdi şöyle çıkalım hızlıca. Çıkalım çıkalım çıkalım. Oo, Tato'ya bakın lan. Oğlum bu ne güzellik ya. Ben nereye düştüm? Cennete mi? Şimdi öncelikle loot aramaktan devam edelim. Allah kırıl lan. Ne satayım ben, her yere zarar vereceğim. Ne kadar zarar o kadar kar benim için. Şuradan bir başlayalım. Aa, bir yere geldik lan arkadaşlar. Allah Allah. Bura ne şimdi? Bir şey yok. Haydi ne oluyor oğlum? Bir devam edelim bak. Aa, burada bir tane kapı var. Tamam. Burada başka bir şey yok. Kıralım. Alalım barut. Güzel barut iyidir. Aa, buralara gelmiştik oğlum biz. Elektrik falan bulmam lazım demiştik geçen bölüm. Hatırladım şimdi, tamam. Devam edelim hızlıca, devam. beş Ocak Rednick. Bir erkek, üç dişi doğum. yirmi sekiz Ocak Miranda'na Bay Bayan Dimitrescu ile toplantı. bir Şubat Türk iş görüşmeleri. Tamam, bunu da okumuştum yine. Şimdi. Burada bir şey yok. Ne bakıyorsun lan?
Çok gaza geldim arkadaşlar. Vallahi çok gaza geldim. Oğlum bu ne kadar zarar o kadar iyidir. Evet. Ta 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 tam buraya geldik. Ha, kaçış gibi bir şey bu arkadaşlar. Galiba. Tamam, burayı da anladığımıza göre yukarı çıkalım. Karşıda bir kapı var. Bir de yukarı çıkalım. Yukarıyı merak ettim. Şato da şato anasını. Ne böyle? Oo, şarap odası diyor. Wine room. Güzel. Kimyasal sıvı. Yine kapalı bir kapı gibi. Yani kilitli lan. Şaraplarmış oğlum onlar. Abo bu ne? Bunu mu tak? Sayra buraya bir şey. Ayakkabı mı lan buraya takılacak? Bilmiyorum ki. Sanırım öyle bir şey arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Masadan okuyabiliyoruz. Dimitrescu Şatosu'nun şarap yapım teknikleri şatonun şimdiki sakinlerinden çok önce on beşinci yüzyıla kadar uzanmaktadır. Alcina Dimitrescu şarabın lezzet yoğunluğunu zenginleştirmek ve ona yoğun bir buket kazandırmak için bu efsanevi ama kendine özgü tekniği kullanmaktadır. En iyi bağ bozumu kız kanı anlamına gelen Sanguis Virginis, Virginis'tir. Karmaşık gümüş çiçeklerle süslü özel bir şişede saklanır. Vay. Vay. Şuna bakın. Kırılıyor mu? Tabii ki hayır. Burada bir şey yok arkadaşlar. Sağ var, sol var. Soldan gidelim. Yani sağ işte. Oo baba yine atlayamıyormuş. Sağdan devam edelim. Kilitli. Kapının anahtarı olmuş. Şuradan çevir vereceksin işte ya. Buralar balkon. Kırıl. Kırılmadı. Aa, burada bir şey yokmuş arkadaşlar. Ödül varmış. Neyse. Demek ki bu kadar item verdiğine göre biraz mermi yapalım. Tamam. Kaç mermimiz oldu? elli altı, süper. Süper. Devam, devam, devam. Devam, devam. Buralarda loot falan kaçırmayalım. Boş. Sırf şunun için mi geldim? üç yüz seksen lei güzel. Devam, devam, devam. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Burası bir şey yok. Yani orayı açmamız gerekiyor. Devam edelim hızlıca. Devam. Allah bismillah. Aa, gene kırılacak bir yer var. Kıralım. Hop, yok güzel. Alamadık, aldık. Bismillah. Allah Allah. Ne yapacağım oğlum ben o zaman? Bir şey atladım mı arkadaşlar?
Buradan bir devam edelim. Şurada sanki bir şeyler atlamış gibiyiz. Güzel. Şimdi buradan bir bu tarafa gidiyor. Bu tarafa bir daha gidelim. Güzelce. Şurada bir yer var. Üç kız, Bella, Cassandra ve Daniela. Ha. Tamam. Hiçbir şey olmuyor. Allah Allah. Nasıl bir şey olmaz? Hayret ya. Ben kaçırdım bir şey mi var acaba burada diye bakıyorum arkadaşlar da. Burada bir şey yok. Buradan gidelim. Buraya gitmedik herhalde. Biz saflık yaptık. Bura nereydi bilmiyorum. Ha oğlum. Vallahi ya. Ana burada bir yer varmış lan. Yo bura değil, dur. Burada burada. Lan Duke oğlum Allah. Var bende bir saflık arkadaşlar. Şu tarafa gidelim. Oğlum buraymış zaten, biz buraya nasıl gitmedik ya? Oğlum bende unutkanlık mı var? Bu ne oğlum? Ben daha yeni buradan geldim ya. Durun şimdi arkadaşlar. Kafam çok karıştı, bir saniye. Kristal parça. İyi. Çok iyi. Açıl. Şimdi arkadaşlar biz yukarıda çıktık. Aşağı indik. Geri buraya geldik. Buradan geri geldik. Ben bir bok anlamadım şimdi. Aa ses. Buraya gittik geldik, bir şey yok. Buraya gittik. Bura kilitli. Yukarı çıktık. Yukarıda bir şey yoktu. Tekrar yukarı çıkalım. Biz bence bir kapı atladık. Buraya hiç dikkatli bakmadım. Devam, devam. Evet, işte bu. Takalım gözü buraya. Bir yudum kola. Aha, bismillah. Allah. Oğlum bu ne? Hoş. Ay. Ay.
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
Abla.
Let me string you up, slice your jugular, and just watch.
Hoş. Ananı sikeyim.
Taken alive, dead, which would you prefer?
Iıı. Iıı.
<laughs> You will look wonderful mounted in our hall.
Abla! Abla peşimi bırak! Lan oğlum ay! Ay hoş!
Mother said stay, but I keep her.
Lan Mother'ına da Miranda'na oğlum ölmüyor ki. Abla ne yapıyorsun ya? Hoş! Abla Allah belanı versin ya.
I can't hold back any longer.
Ay! Ay! Lan oğlum manyak mısın sen? Oğlum ben bunlardan çok korktum ya. Lan oğlum.
How's it feel?
İşine bak işine.
<laughs> You're finished.
Ne finişti lan? Lan yer varmış. Çabuk çabuk. Allah! Senin gibi ebenin teyzenin anasını avradını. Allah Allah. Bana diyor gel beni döv. Yani kötü anlamayın arkadaşlar, her şeyi kötü anlıyorsunuz ya. dokuz Haziran bin dokuz yüz elli sekiz. Bugün şatoda çalıştığım ilk gündü. Diğer çalışanların hepsinin kadın olduğunu görünce çok şaşırdım. Hanımefendi ve kızları ısırmayacakları konusunda çok kararlıydı. Bu oldukça tuhaftı. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz elli sekiz. Şatoda çalışmaya başladı. İki hafta oldu ve ben biraz korkuyorum. Bir başka bir hizmetçi Adele bir hata yaptı ve Bayan Daniela bıçakla yüzünü kesti. Oo. Ve geceleri sanki hayaletler koridorlarda dolaşıyorlarmış gibi ağlama sesleri duyuyorum. Artık eve gitmek istiyorum. sekiz Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz. Ne yapacağımı bilmiyorum. Genç hanımlar akşam yemeği sırasında çok sıcak ve havasız olduğundan şikayet ediyorlardı. Öyle olunca ben de pencereyi açtım. Kapat kapat hemen şunu diye hep bir ağızdan bana bağırdılar. Korkarım bir daha görülmemek üzere mahzene indirileceğim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aha. Mahzende yaşayan biri yazmış bunu arkadaşlar. Şimdi diyor ki sıçtın diyor yani. Senden intikam alacağım lan. Hadi gidelim. Bunu, bunu bağırarak söyledim diye düşündüm arkadaşlar. Müzik çalıyor. Yemin ederim müzik çalıyor. Hani avradını. Merhaba. Merhaba. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Mother ana gitti. Mother Miranda. Zaten Mother, Mother anne demek oğlum. Mother ana diyorum korkudan iyice sapıttık ya. Ay. Burada bir şeyler var arkadaşlar. Bu kapıdan geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz. Kadın gitti. Burada farklı bir yer var. Buraya gidelim. Gidelim. Yarabbim. İyice ortalık elli iki olmaya başlıyor arkadaşlar. Bu kırılan kesin bir şey. Oo çok iyi. Çok iyi. Bana böyle şeylerle gel işte. Canını yediğim.
Merhaba, selamünaleyküm. Şimdi burada ne yapacağız? Işığa güven. Ha. Bunları mı yakacağız lan acaba? Ya yaktım lan. Ya bunu yakayım. Olmadı. Ya. Ya buradan. Ya buradan. Tamam. Aha. Oo! Oğlum ben beş yüz I Q bir adamım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Aferin lan sana. Ay. Ne giriyorum, beni kitlemesinler. Ha? Kurumuş kanla kaplı. Oh my god man. Devam edelim. Ben nereye girdim? Hapishane mi burası? Ne lan? Yardım et kardeşim. Yazılı bir not. Kanla yazılmış. Burası kapılı mı? O ne? Küflü bir ekmek. Devam edelim. Oğlum bunlar ne lan böyle? Oğlum ne hale getirmişler lan insanları. Hepinizin sonu olacağım lan. Bekleyin lan. Vallahi billahi bekleyin lan. Hepinizin sonu olacağım oğlum. Bekleyin siz. Adaylar Irina, Mihala, Louis, Ingrid. Reddedilenler Andorra, Greta, Nadine, Camelia, Bianca, Melina, Astrid falan fişman falan fişman. Evet. Yine var. Değişik bir şeyler var. Oğlum bu ne? Ay bunlar ne oğlum böyle? Mikrop insanlar ya. Pis. Şerefsizler. Gidelim. Bunlarda bir şey yok. Şöyle devam edelim. Devam edelim. Arkasına geçtik. Güzel. Buradan bir de karşıya gidelim. Bir not daha var. Irine sağlam işte. Mihala sağlam işte. Lois sağlam işte. Ingrid dengesiz, zaman zaman aşırı tetikte falan filan diyor. Devam, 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 devam. Bu Onun Allah belanı versin. Tam böyle klavyeden elimi çektim, şu mikrofonu düzelteyim diyor. Önüme birden lap diye düştü. Ay. Şey tısladı arkadaşlar. Boşuna mermi har- harcadık arkadaşlar. Düşüyorsan düş senin anneni ha.
Aha. Aa, metal oradaymış lan, ben onu. Sen düşeceksin mi lan? İbibik. Bu canlı arkadaşlar. Çabuk geçelim o zaman. Aa, burada mı lan? Bağırma lan! Bağırma lan milletin içinde. Bağırma! Ananı sikeyim, kaç tane oldu lan bunlar birden? Oğlum kaç canlısınız lan? Anneni avradını. O da gitti. Oğlum bunda balta var. Gel de anneni bir ebeni deli vereyim. Gel gel gel. Gel gel. Derseniz on tane gelin lan. Yeter ki silahım olsun. Güzel. Şaka yaptım bu arada harbiden. Oğlum bu müzik niye çalıyor hala ya? Sümsük herif. Siktir git, benim canımı sıkma. Oo, bu ne lan? Oğlum korktum ya. Ben böyle karanlıklarda maranlıklarda. Gel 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 gel. Ay iki tane üç tane ay. Ama çok oldun ya. Yeter ama vallahi çok odaklanmışım, konuşamıyorum. Oo, o ne o ne lan? Oğlum mermim bitti. Verirseniz ananızı avradınız vallahi. Attığınız loot da loot değil zaten. O aydınlık lan. Oğlum. Sen ha? Sen bana bunu yaptın ha? Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiştir ha. Oh. Hoş, hoş yine. Ha, oğlum mermim bitmiş zaten. Oğlum çok mermi gidiyor arkadaşlar. Bu ne ya? Yapamıyorum ki. Neyse. Bir tane de pompalı. Keşke pompalı öğrenseydik. Neyse. Ha, oyun kaydoldu. Çok güzel. Çok harika oldu. Ha, buraya anahtar lazım. Gidelim. Böyle gidelim. Böyle gidelim. Burada bir şeyler var arkadaşlar.
Ha.
I can't believe Cassandra caused all this mess.
Abi.
Quit your games.
Yapma. Taşaklarına kurban.
You're tonight's main dish.
Allah rızası için. Ben değilim. Vallahi billahi ben değilim. Kur'an çarpsın ben değilim. Oh my god man.
Where are you going, little one?
Oh my god, kurtulduk, oh be. Hikayeye girdi. Ay. Ay.
Your bullets cannot harm.
Oğlum nereye sıkıyorsun mermiyi? Ah! Ah! Ha!
Stupid man thing! Ugh. Impertinent man!
Gelsene. Crispy.
Ah! Ah! How dare you bare your teeth at us?
Ay! Şerefini vicdanını senin.
Ah!
Ha!
Ah! Ah! Move your hands! I'll slice your throat and stuff it with worms! Ugh! Not like this.
Hayır bırak lan. Lan senin haysiyetini şerefini bak, gel gel gel. Öyle olmaz böyle olur, gel. Gel lan. Oğlum öldürdük lan birini. Obo. Oğlum bunların ilacı demek ki buymuş arkadaşlar. Cammış cam. Ama bütün pompalı mermisini de haşat ettik. Bu ne lan? Özbinemineşşeytanirracim. Bu ne lan? O ne? Aa bu şarap o. Oğlum kan lan bu bildiği. Sancinus Virginus dedikleri bu mu? Şakırdık şukurdik etmen. Da boss fight attık o kadar. Sen bir üç beş loot verir anasını satayım. Bunlar hazine arkadaşlar. Değerli değerli değerli. Bunları inceleyebiliyoruz mesela. Şey oluyor mu? Olmuyor. İyi paramız var bu arada. Çok güzel paramız var hem de. Bunları değerlendirelim.
Yine bir başkası daha mahzene gönderildi. O, o sadece biraz çorba dökmüştü. Mahzene gönderildiğinde ne olduğunu herkes bilir. Bir daha asla geri asla görülmezsiniz. Kanını emerler, ruhun koridorlarda dolaşmak için lanetlenir. Onu aramaya gittim ve bulduğumda bir deri ve bir kemik kalmıştı ve bir fare leşini kemiriyordu. Sıranın bana geleceğinden şüpheleniyorum demiş ve bu kadar. Allah bereket versin. Aa, gene şeye geldik arkadaşlar. Bunları da açamıyoruz bir türlü, ben anlamadım. Oo yes be. Bu Lemi için donat. Dur. Vay vay. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu donatalım bir dakika. Kısa yola ekleyelim. iki kısa yol dört. Tamam. iki üç. Tamam. iki üç. iki üç. Buna bıçak atınca acaba belki açılır mı ki? Yok. Ha? Ulan şeytan kanıma girdi, açacağım. Aç lan. Aç. Aç oğlum. Vay, çok güzel. Çok güzel. Devam edelim. Bura neresi? Merhaba. Aa. Bura ne lan? Anahtar lazım buraya. Şimdi. Vay, bunları. Oo, dur dur dur. Hava açık kalsın arkadaşlar. Barut güzel. Barut. Barut işimize yarar. Her şeye zarar vereceğim buradaki. Benim kızımı alıp götürdün sen. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Lan Duke'a gidelim. Duke'da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ben de birkaç iteme bakarım orada. Böyle bir Duke'a gidelim. Duke, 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 Duke. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim.
Thanks to your consistent patronage, I've expanded my services.
Hepiniz videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.